Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl uçak 2.0 yapılır onu göstereceğim. Ancak uçak 2.0 ne demek, mal mısın falan demeyin. Benim son videomu izleyin, onu anlar, oradan anlarsınız. Neyse. Malzemelerimiz gözlemci, piston, yapışkan piston, balçık bloğu yani slime bloğu, merdiven ve basamak. İlk olarak 1, 2, 3, 4. 4 basamak yukarı çıkın. Çıktıktan sonra öne bir tane koyun. Gözlemci. Gözlemci. Ananı sikeyim, öyle bir rüzgar var ki rüzgardan kapı kırılacak neredeyse. Neyse. Bak böyle bir düzenlik yapın. Gözlemci, piston, yapışkan piston değil. Sonra tekrar aynı sistem böyle. Bunu arkaya bir blok koyun. Şuralarda göle benziyor ya. Sonra böyle bir şey ve basamak. Havli ve modern göstermek için basamak lazım. Sonra böyle bir şey oluşuyor. Sonra 1, 2, 3, 4 çekin. Ama neyi diye sorarsanız cevapsız kalır. <laughs> Neyse. Sonra gözlemci. Gözlemcinin önüne bu sefer yapışkan piston. Arkadaki slime bloğunu kırın. Bak böyle, böyle bir şey oluyor. Sonra ay aman bokunu çıkarmayın öyle. Sonra şöyle iki kademe iki tane gelin. Böyle bir şey oluyor. Ve merdiveni yerleştirin. Böyle bir düzenek olmuş. Görüyor musunuz? Gidiyor. Bir de öne sürücü koltuğu ekleyelim. Böyle. Yolcularımız, lütfen emniyet kemerlerini takmayı unutmayınız. <laughs> Ne diyorum ben? Kendi kendime rollendim. Bir de gece gece ışıklı gidiyor ya. Lan komut kullanamıyorum. Ben yanlışlıkla o ayarların içine sıçtım.
Sıçradığım için animasyonlar gözükmüyor. Ben niye OP değilim amına? Saat öğlen.
Saati 30,000 olarak ayarla.
Ya bu niye konuşuyor yine? Kapat lan şunu. Amık. Bakalım düzeldi mi? Aynen düzelmiş. Gidiyoruz. İnşallah az önce düşmemişimdir. Videolar, video diyelim. Aa düştüm. Hayır. Neyse arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Arkadaşlar önüne ikiz kule yaparsak olur mu derseniz olur. Çok da güzel olur hatta. <laughs> Ya ben ne diyorum? Cidden orada ikiz kuleler yapabilirsiniz önüne. Yaparsanız şeyinize şölen katmış olursunuz. Bunun da üzerine bir oturamadım gitti. Uçağınıza görsel bir şölen şey yapmış olursanız haberiniz olsun. Şimdi o ikiz kuleler şeyini yapacağım bir dakika. Arkadaşlar ikiz kuleyi yaptım. <laughs> Arkadaşlar burada birazcık yaparken sinir krizi geçirdim. O yüzden buradan olmuş ama demeyin. Uçağı tamir edeceğim. Bir dakika. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaptım. O patlama sahnesini de yapacağım. Şimdi. Kır bunu. Tamam. Aldım TNT'yi. Bir dakika. Bunu neden yaptım bilmiyorum. <laughs> Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah. Aklımıza neler geliyor. Uçak deyince aklımda gelen tek şey ikiz kule olan tek ben değilim değil mi? İkiz kuleler kazası gene, yani ikiz kuleler terör saldırısı aklına gelen bir tek ben miyim?
Ay Allah'ım ya. Özellikle o patlama sahnesi aşırı komikti. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.